Selamlar. Bugün Türkiye'ye de sıçramış olan havlu hareketini konuşacağız. Bu hareket Yunanistan'da başladı. Önce Rodos Adası'nda, sonra diğer adalara yayıldı. Peki nedir bu havlu hareketi? Yunanistan'da bazı özel işletmeler plajları, sahilleri parselledi ve buraları vatandaşlara ücretli olarak açıyor. Yani buraları kullanmak isteyen vatandaşlardan ücret talep ediyor. Burada özel plaj işletmesi oluştururlar yani. Ama bu Yunan yasalarına aykırı. Yunanistan yasalarında özel plaj işletmesi diye bir kurum yok. Ayrıca bunun bir para cezası var. Ama para cezası öyle caydırıcı bir ceza değil. Bu işletmelerin günlük kazancı bile değil yani bu para cezası. Hapis cezası zaten yok. Vatandaşlarsa buna tepkili. Hani adada yaşıyorsun, dört tarafın denizlerle çevrili. Ama o denizleri kullanmak için, plajı, sahili kullanmak için para veriyorsun. Yasalara da aykırı. Bu yüzden tepkililer. Baktılar ki yasalar işi çözmüyor, devlet işi çözmüyor. Bu işi biz çözelim diye bir hareket başlattılar. Bunun adı da havlu hareketi. Haziran'dan beri bu protestolar sürüyor. Özetle yapılan şu: kendi havlunu alıyorsun. Bu özel işletmelerin parsellediği sahile, plaja gidiyorsun. Havlunu seriyorsun ve plajın, denizin keyfini çıkarıyorsun. O işletmenin imkanlarından falan da faydalanmıyorsun. Para da ödemiyorsun. Hareket bu aslında. Hareketin özeti bu. Bu geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye de sıçradı. Çeşme'de gördük bunu. Çeşme'de Bohem diye bir beach club var. Protesto burada düzenlendi. Yunanistan'da havlu hareketi, bizde havlunu kap gel hareketi gibi tanımlanıyor. Çeşme'deki sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar havlularını kapıp Bohem Beach Club'a gidiyor. Havlularını seriyorlar ve plajın, denizin keyfini çıkarıyorlar. İşletmeye de para ödemiyorlar. Bohem Beach Club şu yüzden önemli. Oradaki sivil toplum kuruluşlarının dediğine göre iki defa mahkemeyi kazanmışlar ve mahkeme bu club'ın kapatılması gerektiğini söylemiş ama Çeşme Belediyesi bu kararı uygulamıyor. Bunun haricinde yine sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar bunun anayasaya aykırı olduğunu da söylüyor. Yani birileri gelip plajı, sahili parselleyip ücretli kullanımına açamaz. Bunu yapamaz. Bu yasalara aykırıdır diyor. O yüzden plajlar, sahiller halkındır, halkın kalacaktır diyerekten böyle bir hareket başlattılar. Protestolarını sürdürüyorlar. Tabii bizde yeni başladı. Yunanistan'da iki aydır devam ediyor. Bizde birkaç gündür var. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.